Gerçekten yaptı mı bunu?
Ya çocuklar bir saniye bir sakin olun lütfen ama ya. Akif amcanız yanınızda, halledeceğim, merak etmeyin.
Hadi çocuklar.
Abi bak bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Anlatsana polislere ne olduğunu.
Sakin olun diyorum size.
Biz nereye gidiyoruz?
Nezarethaneye gidiyoruz. İfadeniz alınacak. O zamana kadar orada kalacaksınız.
Hayatta gelmem. Benim fobim var. Gelmem.
Başlatma fobini, hadi gir. Hadi. Hadi.
Çocuklar, çocuklar. Sakin olun diyorum. Ben halledeceğim. Sakin olun lütfen.
Lan sakin olun ne? Sakin olun ne be kötü adam? Bizi bu işten ayıklayacaksın. Ayıkla bizi bu işten.
Lan ben senin babanı da sevmiyorum. Benim sinirim bozma.
İfadeniz alınacak. Siz odaya alalım.
Buyurun gidelim. Buyurun bakalım.
Siz bilmezsiniz, ben buranın eskisiyim. Gelin, merhaba. Kolay gelsin.
Buyurun gençler, böyle geçiyorsunuz.
Boş bir nezaret yok muydu?
Buyurun.
Sen önden geç.
Sessiz olun, uyuyor. Uyuyor, uyuyor. Sakin konuşalım.
Biz buradan nasıl sıyrılacağız abi? He? Biz buradan nasıl sıyrılacağız?
Ya sıyrılmayı boş ver. Sicil kaydımıza işlerse o zaman ne olacak? Onu düşünmek lazım.
Oluyor mu lan öyle şeyler?
Oluyor tabii.
Bir de o var değil mi? Ben düşünmedim hiç o açıdan.
Düşünmezsin, param var çünkü. Benim okumaktan başka bir şansım yok.
Artık o da yok.
Doktor olacağım derken yasa dışı kumarcı oldum arkadaş. Olaya bak ya.
Oğlum bir sessiz mi olsanız acaba? Sessiz mi olsanız? Oğlum iyi misiniz siz? Ha, çay söyleyeyim isterseniz. Nezaretteyiz, farkındasınız değil mi?
Ne yapalım? Oturup ağlayalım mı yani? Bekleyeceğiz işte.
Ya. Oğlum dur, adettendir. Oğlum ben eskisiyim bu. Dayı. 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 Bir baksana. Allah kurtarsın abi. Su- suç neydi?
Bir tahsilat işi vardı. Adam canımı sıktı, taktım bıçağı.
He. İyi yapmışsınız ya. Kesin bir bildiğiniz vardır. Hak etmiştir abi. Sen uyumaya devam et.
Gel sen böyle.
Geçir, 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 geçir. Uyusun aman ya. Ya hiç o tarafa bakmayın, bu tarafa dönün. Ömer bu tarafa bak.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.